Merhaba. Çalışan annenin en büyük sınavlarından biri bebekten ayrılmak. Hep sorulan sorudur. Hocam ne zaman ayrılayım? Herkesin dinamikleri farklı. Ee, ben kendiminkinden bahsedip gireyim konuya. İlk oğlum da kocam askere gidecekti ve evi geçindirmem gerekiyordu. Üç buçuk aylıkken başladım işe. Üç buçuk aylık düşünün. Ee, ve o tabii ki şimdiki aklım o zamanlar yoktu. <laughs> O kadar akıllı değildim. İçimde yara olarak kaldı. İkincisine hamile kaldığımda işi bıraktım. Ve on sekiz ay baktım. Bugünün gözüyle e, ikisini de büyütme şeklime bakıyorum. Hangisi daha verimliydi diye. Emin olun çok emin değilim. E, sanki ilk oğluma daha çok emek vermiş gibi hissediyorum. Çünkü devamlı evde olduğunuzda o ilişki de birazcık ım, sıradanlaşıyor galiba. E, ama eve gidip, şey işe gidip geldiğinizde birkaç şey birden oluyor. Bir, evdeki yorgunluğunuz, o rutin hayat dışına çıkıyorsunuz ve e, daha verimli dönüyorsunuz eve. Dinlenmiş oluyorsunuz. Evdeki yorgunluğunuzu işte, işteki yorgunluğunuzu evde giderip e, ve biraz da çocuktan ayrı olmanın verdiği o suçluluk duygusuyla ya da özlemle e, çok daha kaliteli vakit geçirebiliyorsunuz çocukla. Ama devamlı evde olduğunuzda e, bir tür atalet çöküyor gerçekten. Ben büyük oğlumu çok daha fazla gezdirdiğimi hissediyorum. Ee, ama küçük oğlumu o kadar çok evden çıkarmadım galiba. Hala çıkmak istemiyor evden. <laughs> Bu yüzden de şunu unutmayın. İdeal bir hayat e, yok. Hiç kimse için yok. Çocuğunuz için, için de yok. Gönül ister ki evet yanında kalalım. Ama hayatında getirdiği bir şeyler var. Yani maddi zorunluluklar var. Annenin evdeki yorgunluğu var. Ee, bir sürü değişken var. Bu değişkenleri ortaya koyup anne babanın düşünmesi gerekiyor. Artılarımızı, eksilerimizi. Ondan sonra da e, sağlıklı bir karar verip artık suçluluk duygularından da bir kenara bırakmak gerekiyor. E, hepimizin yaptığı şey çocuğun önündeki taşları temizlemek. Ama her e, yol taşlı. Hep tökezleyecek. O yüzden ne kadar erken tökezlemeye başlarsa o kadar dayanıklı olur. Yani e, Şey gibi düşünmeyin, helikopter anne babalık yapmayın. Hiçbir zorluk çekmesin. Ya çekecek, eninde sonunda çekecek. Çekeceği bir hayata hazırlıyoruz onu. Minik minik bizim gözetimimizde çeksin ki en azından. Direnç yolakları oluşsun. Hayatta dik durabilme yolakları oluşsun. Kendini e, zorluklar karşısında çökmesin. Konforu bozulduğunda mutsuz olmasın. Bunlar olabilir. Hayat böyle bir şey. Bunun da üstesinden gelirim diyebilecek kendine güveni oluşsun. Ben annemsiz de hayatta kalabiliyorum diyebilsin. Dolayısıyla da ben bunun e, hangisi iyidir, ne kadar anneyle kalması gereklidir gibi soruların çok uzun uzun konuşulması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden online buna cevap vermek çok hoşuma gitmiyor. E, aile iç dinamikleri bilmiyoruz çünkü. Annenin ruh halini de bilmiyoruz. Mesela bazen öyle oluyor ki anne evde olmaktan çok yoruluyor. O zamana kadar hep çalışmış. E, fakat işe gittikten sonra çocukla ilişkisi daha da düzeliyor. Çünkü toleransı artıyor çocuğa. Dolayısıyla da e, burada şey yapmamak lazım. Hani böyle basma kalıp cümlelerle gitmemek, esnek olmak gerekiyor. Başka bir şey daha var. Çocuğun temasta olduğu insanlar suistimal etmedikleri sürece çocuğu, temasta oldukları insanlar zenginliktir. Her zaman için zenginliktir. Her bireyin ilişkide dezavantajları olabilir. Mesela e, ebeveynin diğer bir sorunu da bırakacağı kişiyle ilgili endişeler. Endişelenmeyin ya. O onların ilişkisi. Çocuğa zarar vermeyeceğinden eminseniz kırmızı çizgilerinizi belirtip, ki bunlar da çok ciddi boyutlarda olmamalı. Kırmızı çizgi dediğiniz olmazsa olmayacak şeylerdir. Onun ötesindekileri hesaplamayın. Az önce bir aile gelmişti. Ya emziriyor, emzirerek uyutuyor. Ee, ben olmazsam nasıl uyur? Sana ne dedim ya? Yani neden bunu hesap yapıyorsun ki? Bunu e, bakım verecek kişiyle çocuk arasındaki bir sorun. Onlar kendileri halledecekler. Şimdi senin kaygın bakım verecek kişiyi de kaygılandırır. Halbuki ona ne dememiz gerekiyor? Yaparsın, edersin, niye yapamayasın? Daha önce de baktın çocuk. E, şunları yapma yeter, işte ekran gösterme yeter. E, kendi yemeğini kendi yemesine izin ver yeter gibi. E, onun ötesindeki her şeyi yaparsın, hiç merak etme deyip bizim cesaretlendirmemiz gerekiyor bakım vereni. Biz şüpheyle bırakırsak çocuğu, bakım verenin de şüpheye düşmesi çok kolaydır. En zor olan onunkisi emanet çocuğa bakacak. O yüzden onlara güven duymak, her şeyi kontrol altında tutmak için çabalamamak gerekiyor. Biz fazla kontrolcü davranıyoruz ebeveynlik olarak. Bir de asla şunu unutmayın, işte Ee, onun şöyle bir alışkanlığı var, işte çocuğumu etkiler mi ya da işte ya bunu engelleyemeyeceksiniz ki. Bir sürü insandan olumsuz bir sürü şey öğrenebilir çocuk. Karşılaştığı bir sürü insanın bir sürü olumsuz özellikleri olabilir. Bunlarla mücadele etmeyi öğrenecek çocuk. Bazen onları taklit edecek, eve getirecek ama Asıl olan sizin o çocuğa, e, koyduğunuz sınırlardır. Sizin o çocuğa gösterdiğiniz ebeveynliktir. Çocuk bunları taklit eder. Eninde, önünde sonunda küçük sapmalar olabilir, meraklar, şeyler, araştırmalar olabilir ama önünde sonunda anne babaya döner çocuk. O yüzden de işte bıraktığım kişi şöyle yapıyor, işte şunu şöyle yapıyor. Hayır, özel, e, kabul edilemeyecek şeyler dışında toleranslı olmak zorundasınız. Çünkü o ilişkiye, yani çocuğunuzla bakım verici arasındaki ilişkiye stres yüklerseniz daha baştan bu iş olumsuz gidiyor. O yüzden hep böyle olumlu tarafına bakın. Yani bir, bir, e, liste yapın. Olumlu taraflar, olumsuz taraflar, olmazsa olmazlar, e, ya da tolere edilebilecekler. E, bunlarla ilgili bir liste yapın ve ona göre karar verin, e, ve alan açın insanlara. Onların ilişkilerine de as-, a-, alan açın. Her şeyi yönetmeyin. Kaygısız bir şekilde gidin işinize. Kendi kaygınızı da arttırmayın. Gidin işinizi yapın. Orada biraz ferahlayın. Evdeki yorgunluğunuzu giderin. Arkasından da dönür. Her dö-, dönün evinize. Her şey, e, hallolabilecek, e, düzeydedir. Yani, e, kı-, dediğim gibi hani kırmızı çizgiler haricindeki her şey yoluna konulabilir. E, bunun için de çok kaygının, ım, olmaması gereken bir süreç. Siz çok kaygılıysanız bakım veren de kaygılı olacaktır. Ne yapacağını şaşıracaktır. Bece-, beceriksizleşecektir. Kendinden bir türlü emin olamayacaktır. Halbuki bizim onları onaylamamız gerekiyor. Ya ben sana güvenmesem çocuğu bırakır mıyım? Ben biliyorum, elinden geleni yaparsın. Ee, sen tecrübelisin, belki benden de daha iyi bakarsın. Böylesine cesaretlendirmek, bu işe böyle başlamak, e, her şeyi daha iyi yapabiliyor. Ama gene söylüyorum, kırmızı çizgileriniz elbette olmalı ve bunları da, e, çok büyük bir açıklıkla konuşabilmelisiniz. Yani bunlar, bunlar dışındaki her şeyi sana bırakıyorum, sana güveniyorum, e, demeniz gerekiyor. Karşı tarafı onurlandırmayı, o bakım vericinin hizmetini gördüğünüzü ve bunu iyi yapacağınızı bildiğinizi karşı tarafa belirtir ki bu işe stresle başlamasınlar. Her şeyi kontrol etmeyin hanımlar. İşinize gidin, tamam mı? Hoşça kalın. Bay bay.